Bu video daha çok erkekleri ilgilendirdiği için bilakis erkeklerin bu videoyu sonuna kadar seyretmelerini rica ediyorum. Bir bayanın bir erkekle evlenmesi için tabii ki birçok nedenleri vardır. Ama bu nedenlerden en önemlisi kadının fıtratına derc edilmiş olan himayelik duygusudur. Malum kadın zayıf, narin, korkak ve ürkektir. O yüzden her daim erkeği tarafından korunmaya muhtaçtır. Ama gel gelelim ki bazı durumlarda kadınların yalnız bırakıldığını duyuyoruz. Mesela kaynana gelin çatışmasında, görümce gelin çatışmasında ve bu tür gibi bir sürü konularda kadının yalnız bırakıldığını duyuyoruz. Kocasının kendi işini kendin hallet, senin aklın yok mu, kendi fikrin yok mu, neden aklına geleni söylemiyorsun gibi eşleri tarafından yalnız bırakılıyorlar. İşte böyle bir durumda kadın bilinç altında kocasına karşı artık yavaş yavaş soğumaya başlar ve evlilikte en önemli olan saygı da yavaş yavaş kendisini tüketmeye başlar. Malum bir erkeğin en büyük özelliği cesaretidir. Böyle bir durumda erkek eğer kendi cesaretini toplayamayıp kendi ailesine kendi fikir ve düşüncelerini dile getiremez ise karısının onun himaye altında olduğunu, herhangi bir problem karşısında onunla halletmeleri gerektiğini söylemediği sürece karısı kocasına kendisini teslim edemez, şeffaf bir evlilik yapamazlar ve her zaman aralarında kalın bir duvar olmasına sebep olacaktır. Tabii ki dinimizde annemize babamıza öf bile diyemeyiz. Ama bu şu anlama gelmiyor. Karını savunmak demek, kendi ailene karşı kırıcı olmak, yıkıp dökmek anlamına gelmiyor. Kendi üslubunuzla, güzel bir dille, güzel bir şekilde, kibar ve nezaket içerisinde annenize, babanıza ya da kendi ailenize kendi fikrinizi ve düşüncenizi söyleyerek eşinizin arkasında olduğunuzu herkese hissettirmelisiniz.
Bu konuyla ilgili fikirlerinizi gerçekten çok merak ediyorum. Eğer yorumlara yazarsanız ya da sizlerin de bu konuyla ilgili deneyimleriniz varsa, sizler bu durumda nasıl davrandığınızı yazarsanız gerçekten çok memnun olurum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Takip etmeye devam kalın. Her gün yeni videolar çekmeye çalışacağım. Selametle.